Herkese Bilim Teknoloji yüz on dördüncü sayı Leonardo da Vinci Su Üstadı Leonardo ve Türbülans. yirmi birinci yüzyılın hala çözülemeyen matematik ve fizik problemleri içerisinde en önemlilerinden birinin bir akışkanın hareket yasalarını betimleyen Navier-Stokes yasaları olduğu ve her ne kadar deneysel ve pratik sonuçları gözlemlenebilir olsa da teoride bu yasaların tamamlanamadığı, Navier-Stokes denklemlerinin doğrusal olmayan denklemler içerdiği gibi çözümlerinin de genellikle türbülans olarak adlandırdığımız fenomeni içerdiğinden bahsettik. Aslında herhangi bir temel bilim veya mühendislik alanına ait akışkanlar mekaniği, hidrodinamik ve hatta astrofiziksel hidrodinamik kitabında da referans olarak bulabileceğimiz türbülansın doğasına dair olağanüstü bir inceleme Leonardo da Vinci tarafından yapılmaktadır. Leonardo, sudaki türbülans hareketi konusundaki kuramlarını Codex Leicester adıyla bilinen ve günümüzde Bill Gates'in sahip olduğu sekiz folyoluk el yazmasında özetlemiş, Codex Atlanticus el yazmalarında ise akışkan davranışı üzerine kafa yorduğu deneysel çizimleri ve analojilerini bir araya getirmiştir. Bu tarz pratik sonuçları olan fenomenleri analojilerle harmanlamak ve onunla açıklamaya çalışmak Leonardo'nun eşsiz dehasının göstergesidir. Sonuçta her ne kadar gözlem ve deney bir fikrin ilk hesap vermesi gereken merciler olsa da herhangi bir konuda bilimsel metodun uygulanmasında analojiden esinlenme, teorinin sağlam temellere oturmasına ve görece basit açıklamasına ulaşılmasına önemli katkıda bulunur. Leonardo böyle karmaşık fenomenleri karakterize edip incelerken sözcüklerden umudunu keser ve yeterli görsel anlatımları ancak çizimlerle sağlayabileceğine inanır. Çizim çalışmalarının en karmaşık olanı ilk bakışta sanki sudaki türbülansın fotoğrafını çekilmiş hissiyatı verir. Oysaki bahsettiğimiz gözlemsel ve kuramsal bir zekanın sentezinin ürünüdür. Çizimlerinde ve mühendislik harikası icatlarında hep doğadan esinlenme yatar. Leonardo için suyun yüzeyindeki hareket bir saç telininkine benzediği gibi doğrusal ve rotasyonel hareketler barındıran tüm fenomenler içerisinde bunlar vardır ve gizlice mevcuttur. Bir gömleğin kumaşındaki katmanlarda da mevcut olan bu hareketler onun çizimlerine ilham olmuştur. Leda ve Kuğu resmindeki peruk tasarımı kendisinin tasarladığı yapay sarmalları ve varyasyonları içerir.
on beşinci yüzyıl insanının su ile olan etkileşiminin günümüz çağına göre daha hayati ve karmaşık olduğunu söyleyebiliriz. Bir güç kaynağı olarak kullanılan suyun nakli, nehir ve kanallardaki suyun idaresi ekonomik olarak önemli ve su baskınları olasılığı da ciddi bir tehlikedir. Floransalı yetkililer görüşlerini almak adına su hakkında bahsettiğimiz çalışmaları yapmakta olan, teoriyle pratiği bir araya getirmek için uğraşlar veren ve bir su üstadı olarak gördükleri Leonardo'ya başvuruyorlardı. Leonardo, nehir kıyılarını aşındıran girdapları açıklamak için suyun hareket halinde sahip olduğu önlenemez gücün doğasına karşı gelmemeyi, karşı koymamayı ve bu gücün istenilen şekilde kullanılması gerektiğini savunuyordu. Suyun idaresi kolay bir şey olmadığı gibi Leonardo'nun anlayışına göre her türlü dinamik durumuna karşı doğal bir arzu sergileyerek bu arzuyu da zamanı ve mesafeyi minimize edecek şekilde kullanıyordu. Bu arzuyu engellemek türbülanslı girdabın sert kayaları aşındırması ile sonuçlanırdı. Onun yerine eğer su başka bir yolu izlemeye ikna edilir ise bu aşındırıcı etken azaltılabilirdi. Yetkililere önerileri arasında bu doğrultuda bir bendin yapılması yer almaktadır. Bir su üstadına yakışır şekilde gelenekleri bilen fakat ilk akla gelmeyen çözümleri üretebilen Leonardo, bin beş yüz yılında kısa süreli, süreliğine ikamet ettiği Venedik'te fikirlerini ve projeleriyle adını duyurmuş ve su üstadı olarak İtalya'da olduğu gibi orada da nam salmıştır. Leonardo'nun yaşayan dünya kavramına bakış açısı mikrokozmos teorisi ışığında çoğu çalışmasında mevcuttur. Venedik'in su kanallarını ve vadileri, pınarları, onların oluşma süreçlerini, bir bitkinin damarlarındaki suyun hareketini, kanın vücuttaki hareketiyle ilişkilendirirken, uyguladığı yöntem bütünüyle doğanın kanunlarına duyulan saygının ve süreçleri anlama aşamasında deneyimlediği zevk ve keyfin bir ürünüdür. Pulmoner aortun boynu içindeki kan girdapları üzerine çalışmaları bu esinlenme süreçlerinin ne kadar olağanüstü olduğunun kanıtıdır. Bu gibi çizimleri ve daha nicesi üç boyutlu çizim yöntemlerinin ilk örneklerini içerdiği gibi geometrik uyum ve doğruluk sadece mühendislik çizimlerinde değil, bir bütün olarak onun sanatının merkezinde yer alır.
Ne de olsa ona göre bir karenin köşegeninin kenar uzunluğuna oranı karekök iki bölü bir, iki bölü bir gibi bir orana göre aritmetiksel olarak kusursuz olmadığından, yani irrasyonel olduğundan daha üstün ve ilgi çekici geliyordu. Leonardo hayatını geometrik doğaçlamalarla doldurmuş ve birçok Arşimedyen cismin yer aldığı cisimler, çizimler ve icatlar yaratmıştır. Modern bilimin öncülerinin yaşadığı ve bilimsel metodun bugünkü anlamıyla kullanılmaya, tartışılmaya başlandığı yüzyıllar Leonardo'nun neredeyse iki asır önündeydi. Leonardo, kuramsal felsefenin soyutlamalarından haz etmeyen ve onu sert bir üslupla akılda başlayıp akılda biten yalancı bir bilgi olarak tanımlayan bir, biriydi. Kendisinden asırlar sonra keşfedilen birçok bilimsel olayı betimlemiş olsa da ironi olarak deneysel gözleme dayalı bir kanıt yoksunluğu hiç peşini bırakmamıştır. Bu nedenledir ki Galileo'nun insanların eline teleskop vererek haydi bakın bakalım ayın yüzeyi düzgün müymüş yoksa girintili çıkıntılı mı dediği ve Aristocu geleneği yıktığı an tam anlamıyla modern bilimin ve modern bilimsel metodun uygulanmaya başlandığı, modern bilimin başladığı an olarak kabul edilir. Fakat Leonardo'nun kendi zamanının problemleriyle uğraşırken zamanının ötesinde geliştirdiği anlayış evrensel insanlık mirasına eşi benzeri olmayan bir kazanımdır.